Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, yine yeni bir e, televizyon ile sizinle beraberim. Arkadaşlar bu televizyonumuz e, aynı zamanda e, çoğaltıcı olarak da adlandırdığımız bir e, One Connect e, ayrı bir e, cihaz. E, tamamen e, televizyondan bağımsız, sadece e, çoklu cihazlar kullandığımız durumlarda televizyon üzerindeki e, H D M i'ler veya girişler yetersiz kaldığı takdirde çoğaltıcı olarak kullandığımız ayrı bir aparat takma imkanımız var bu televizyonda. Fakat e, bu televizyonumuzun e, giriş e, kısmında bu One Connect'i bağladığımız e, kısımda bir sorun oluştuğu için televizyonumuz kendi kendini kapatıyor arkadaşlar. Daha doğrusu hiç açılmıyor. Ee, bazı e, bu televizyona sahip arkadaşlarımız olabilir. E, tamamıyla e, anakart üzerinde olduğu için e, bu konuda yanılmamaları gerekiyor. E, sadece kontrol etmeleri gereken birkaç noktası var. Bunu sizlere açıklayacağım. Arkadaşlar televizyonumuzun modeli e, elli beş U E elli beş H U seksen iki seksen T. Şimdi arkadaşlar bu televizyonumuzun e, anakartını e, biz televizyondan ayırdık. Daha yakın e, bakma açısından sizlere göstermek istiyorum. Şu kısımda şöyle e, gösterecek olursak, şuraya baktığımızda şu kısımda arkadaşlar e, One Connect e, yani harici bir çoğaltıcı e, takabilmemiz için olan e, bir e, giriş. E, burası e, yanlış takma durumlarında e, deforme olabilme olasılığı yüksek. E, aynı zamanda içerisi plastik bir yapıya sahip ve çok ince kılcal e, bir saç teli kalınlığından daha da az diyebilirim. Ufak ufak e, teller mevcut. Şimdi arkadaşlar bu müşterimiz bize televizyon açılmıyor şikayetiyle gelmişti. E, fakat e, bazı kontrollerimiz neticesinde e, televizyonun anakartında, ledlerinde veyahut e, güç kartında e, herhangi bir sorun olmadığını gördük. Şimdi şurada e, daha açıklayıcı olabilirim. Şöyle göstermek istiyorum. Buranın arka kısmında arkadaşlar e, çok ince, e, saç telinden daha da ince diyebileceğimiz bazı e, kılcal e, teller e, mevcut. E, arkadaşlar e, çoklu olduğu için e, birbirine çok yakın markajda.
E, çok yakın olarak döşenmiş. Tamamen elektroniksel, e, insan elinin yapamayacağı bir e, parça diyebiliriz. Şimdi e, bu parçamızı e, kontrol ettiğimiz esnada yanlış takılma sonucunda sanırım e, teller e, arka taraftan e, çıkmış arkadaşlar. Daha doğrusu taktığımız e, jack ya da soket o telleri sıkıştırdığı için geriye doğru itmiş ve o teller birbirlerine de çok yakın olduğu için e, televizyonumuzun açılmasını engelliyordu arkadaşlar. E, biz kontroller neticesinde e, gözle görülmesi biraz zor arkadaşlar. Mercek tutarak yaparsanız, eğer ki sizin de böyle bir probleminiz var ise bir mercek büyüteç yardımıyla o kısmı kontrol edip e, bu telleri birbirinden ayırmanız gerekiyor. Çünkü elektriğe taktığımızda o birbirine değen teller e, sebebiyle televizyonumuz kendisini açmıyor arkadaşlar. Şimdi biz e, sorunu buradan gördük. E, bu tür televizyonu arkadaş, bu tür televizyonları olan arkadaşlarımız da olabilir. Hemen e, paniğe kapılıp e, herhangi bir tamirciye e, gitmeden e, bu sorunu kendi imkanlarınızla da çözebilirsiniz. E, eğer ki elinizde uygun aletler yoksa arkadaşlar bir uzmandan e, yardım almanızda fayda var. Şimdi biz e, televizyonumuzun sorununu çözdük arkadaşlar. Televizyonumuz açıldı, e, çalışıyor. Herhangi bir sorunu yok. Fakat e, e, kullanıcı arkadaş e, bu televizyonu çoğaltıcı ile e, kullanamayacak artık. Çünkü e, yuvası tamamen e, deforme olduğu için e, herhangi bir şekilde soket takma imkanı artık olmayacak. E, bunun e, olabilmesi için anakartın e, komple değişmesi gerekiyor. Çünkü anakart da e, bir hayli pahalı diye e, düşünüyorum arkadaşlar. E, bu yüzden e, yeteri kadar e, giriş mevcut anakartın üzerinde. Bu yüzden e, Connect, One Connect'i e, artık kullanım dışı bırakacağız ve televizyonumuzu e, normal bir şekilde kullanmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi e, bu tür televizyon olan arkadaşlar olabilir demiştim. E, daha öncesinde e, tamirciye gitmeden bu sorunu tek başlarına evde çözebilirler arkadaşlar. Şimdi e, televizyonumuzun sorununu çözdük. E, daha öncesinde kamera arkasında ben bunun e, montajını, demontajını yapmıştım. E, sizler de e, bu şekilde yaparak televizyonunuzu kurtarabilirsiniz arkadaşlar. E, şimdi e, televizyonumuzun test aşaması da geçti arkadaşlar. Bunu uzun uzadıya sizlere göstermek istemiyorum. Çünkü televizyonumuz çalışıyor. E, şimdi e, arkadaşlar e, bu tür videoların devamını e, biliyorum ki istiyorsunuz. E, fakat e, sizlerin de desteği e, gerekiyor. E, kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni butonuna basmayı da unutmuyorsunuz. Şimdiden herkese kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.